Herkese merhaba arkadaşlar, ben kaldıran Satfen ve bugün sizlerle beraber Ride ikinci bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle izlenim ve beğeniler için teşekkür ediyorum. Bu gelen destek sonrası ben de oyuna devam edeceğim. Daha fazlasını hepiniz, daha fazlası için evet hepinize iyi seyirler diyorum ve başlıyoruz. Bir önceki bölüm kartları da olacaktır. Devam edelim şimdi ise. Dünya turuna girmiştik biliyorsunuz. Çok kötü bir şekilde 7. ligde gelmiştim, bitirmiştim olayı. Bu yarışmaydı. Altın mı almamız gerekiyor? Ha, yarışlar var. Bir dakika, 5 tane altın veya kaç tane altın alırsam geçebiliyorum. Tekrardan gireyim mi ben şu yarışa? Yeni motor alabilecek paramız var mı? Hemen bakalım. Fiyatı 9000'miş. Bizim 2500 mü var? Çok az be. Ya ben birazcık öğrendim. Birazcık artık kullanmayı falan denedim. Triumph diye bir marka vardı. Acayip güzel gidiyordu. Bak Triumph'lar. Heh. Bunlar bayağı hızlı gidiyordu. Bundan alasım var yani, açık ve net. 10.000. Yamaha. Çok da pahalı değilmiş aslında yani. Bir yarış kazansak demek ki motor alabiliyormuşuz. Hemen şunu yapmaya çalışalım bakalım. Varquez, çok yaklaştım, kabul et bunu. Lan çok yaklaştım sana. Önümü kaldırmak istedim. Kaldıramıyorum motordan. Kaldırsana. İkinciyim. Süper gelişme ya. Yedincilikten ikinciliğe harika oldu bence. Yes. Süperiz. Woohoo! Bir motor alabilecek param oldu mu acaba? Oldu gibi böyle. 6000 kazandım. Toplamda 8500 kredimiz var. Elimde de 2700 mü vardı? Mis mis. Yani motorum iyi olsa demek ki süper bir şekilde ilerleteceğim bu işi.
Bu sonuçla sürücüler liderlik tablosuna erişim hakkı kazandı.
Bak sen.
Sıralamalarda yukarıya çıkmak için iyi sonuçlar elde et.
Oh yeah.
Liderlik tablosunda üst sıralarda yer almak sana elit kupa yarışları dahil olmak üzere özel yarışlar için erişim hakkı verecektir.
Bak sen. Güzel. Vay. 289. olmuşuz. Bu gerçek bir tablo mu acaba yoksa sallamasyon mu? İkinci yarışma. İkinci yarışmayı da alalım, öyle motorumuzu alalım. Şimdi o yolu ben biliyordum. O yüzden avantajı vardı benim için ama bu yolu bilmiyorum. Ne yapacağım? Bakalım. Gong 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 gong. Gong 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 gong. Oo, renkler falan hoş. Adamlar hep kopyala yapıştır. Olsun. O da güzel. Hareketler de kopyala yapıştır. 3-4 çeşit var. Randomlaştırmış. Cooper. Lan Mini Cooper. Wood. Lan ağaç. Çekil lan önümden. Oo, şehir efsane. Oha, yavaş lan, çok kötü giriyorum. O'Connor. Lan Brian O'Connor değil mi o? Adam yaşıyor lan. Adam yaşıyor. Güzel, harika girdim viraja ya. Süper girdim viraja. Çıkışım da fena değildi. Bu şehri şimdiden sevdim ben. Hong Kong'da mıyız? Çin mi? Japonya mı? Japonların evlerine benziyor burası Çin'den daha çok.
O'Brien'ler. Brown, O'Brien, Kobe Bryant. Ne isimler var maşallah. Ne benzetmeler yaptım ben de var ya. Tüm All Star, Superstar, Film Star hepsi burada. Jackson, Michael Jackson bile burada. Bu pisti çok sevdim ya. Çok basit geliyor bana şu anda. Bilmiyorum. Çabuk alışıyorum bu piste. Jones. Ne Jones? John Cena. <laughs> Tamam, kötü espriydi. Jackson 5. Arkadakiler göremiyoruz. Adamlar ne hızlı gitti yalnız var ya. Uçtular resmen. Allah, fena girdim. Dönebilirim diye, kurtarabilirim diye giriyordum hızlı hızlı ama. Oysa ki şöyle sağdan gelsem aslında kurtarılmayacak gibi de değildi yani. Şöyle. Çıt çıt çıt. Bas bas bas. Çok geriden geldim. Beşincilik nedir ya? Hadi. Hadi Azat. Her zaman gibi ikinciliğini koru. Oha, yukarı dışarı çıktım, yana girdim. Neler oldu neler. 3 tur be, adamlar uçtu ya. Oha, yok artık. Lan ağaç. O'Brien. Yol zormuş gençler, kolay değilmiş. Ben öyle abartmışım birazcık. Zormuş baksanıza. Geriden geriden geliyorum. <clears throat> Ve herkes basıyor. Benim motor mu yetersiz? Bu ne ya? Motor değişmenin zamanı geldi galiba. Lan O'Connor. Lan Brian. Sen artık kalbimizdesin. Yürü git. Pistlerde ne işin var? Dokuzunculuk nedir arkadaş ya? Rahim mi? Aklıma kötü kötü şeyler geliyor Rahimcim. Anatomi. Direkt aklıma anatomi geldi. Ameliyatlar geldi. Neden bilmiyorum. Bazen YouTube'da oluyor mu size de? Açıp ameliyat videoları izleyebiliyor musunuz? Bazen oluyor bana da. Tamam, beşinciyim. Koru. Koru yerini koru. Ve öndekilere daha yakın. Dur Azat. Şu ağaç benim başıma bela olacak. Allah cezan vermesin senin be monster. Hadi Ducati ya, hadi. Baksana adamlar bir gazlıyor, geride kalıyoruz hep. Alacağım ben motor alacağım. Böyle olmayacak bu iş. Alıp tekrar geleceğim bu piste sonra. Evet, finish'e geldik. Beşincilikte bitirdik. Şöyle salla kafayı. Adamsın. Ay, ağaçla O'Connor da peşimizde tabi. 7. Ne kazandık? 10 saniye. 10 saniye gecikmeyle geliyoruz ya. Yok böyle bir şey. Hemen bir motor alalım bence. Artık yeteri kadar paramızın olduğunu düşünüyorum. Daha iyi motor daha iyi gelecektir. Ha bir de şöyle bir şey vardı. Sadece motor değil biliyorsunuz. Motor da güncellememiz lazım. Geliştirmemiz lazım ki bolca böyle hızlanabilelim. Wow diye. Triumph. Triumph'a bakacağım. Bilmiyorum, çok gözüme girdi bunlar benim.
Fren gücü falan efsaneymiş bunların yalnız. Bunlar şimdilik kapalı. Bizim motor nasıl bir şey bakalım. Puanlar ne durumda? 5.9, ha bakın bayağı bir düşük kalıyoruz. Maksimum hızı olarak da 5.5'teyiz. Kuruşla mı satıyorsunuz, itibarla mı satıyorsunuz? İtibar sanırsam şey tamamen point, yani para değil. Oha, 29.000 mi? Yuh artık. Yok, sanırsam ben motor alamayacağım. Ancak geliştirebileceğim elimdeki motor. Çok pahalı gördüğünüz gibi. Yani birkaç yarış daha yapmam gerekecek. Fren gücü efsaneymiş. 7.3 maksimum hızı bizimki 5.5, bu 6 yani. Yol tutuşta 6.1 falandı. Bunun 6.6. Baksana çok sağlam motorlar. Yamaha diyenler vardı. KTM diyenler vardı. Çok güzel markalar diye. Bu konuda bana da yardımcı olabilirsin ama tabii oyun içinde denk gelmiyor bu. Bakın bu da düşükmüş. Yamaha da düşük. Triumph fiyatına göre çok uygun motor satıyormuş demek. Oo, KTM'ye bak sen. Aman Allah'ım, ben motor almak istiyorum. Ben birazcık para biriktirip şunu almak istiyorum şu anda. Şu orana bak be. Fren gücü, maksimum hız, yol tutuş falan. Ben kesinlikle para biriktiriyorum. Tekrar orayı, o yarışa da alıyorum. Para biriktireyim. Birazcık daha 800'lük daha ekledim mi zaten o motor bizim olacak. Yapalım mı şu işi? Birazcık daha para kazanalım mı? Umarım para veriyorlardır, itibar değil. Çünkü para lazım bana. Çalışmamız lazım, para lazım. Biz motorcu abileriz. Çalışıyoruz. İşimiz bu bizim. Lan öne niye basıyorum? Allah Allah, gaz A'da ya kardeşim. Ok işaretiyle öne basıyordum gaz zannedip ya. Of, güzel giriyorum. Güzel giriyorum. Bakın. Aman Allah'ım, yok böyle bir geçiş. Resmen ezdim geçtim hepsini. 5 motoru paramparça ettim. Leş gibi kaldılar arkalarda. Lan yavaş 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 yavaş. Bastır şimdi. Çok kötü giriyorum böyle havaya girince de. Böyle düzgün kullansam var ya, bu motorla da birinci olacakmışım. Ama altıma bir KTM lazım. Anladık hepimiz bunu. Bir KTM ile çok değişik şeyler yaratabilirim yani. Çok değişik havalara girebilirim. Hele yol tutuşu benim için çok önemli motorlarda. Çünkü ben virajlara sakat giriyorum. Motorun üstünden zıplayabiliyor adamımız yani. Kaç kere şahit olduk buna. Bak işte bak. Şöyle girdiğimde bana yol tutuş lazım. Hadi hızlan abicim. Şurada vermezsem başka yerde vermem bunlara. Vermem vermem ayıp oluyor Azat. Ne diyorsun sen? O konuya çekmeyelim lütfen olayı.
Şşş. Evet, fena, hiç de fena girmedim bence. Tamam. Takdir edilisi bir dönüş değildi ama yine de ikinci oynanışa göre fena değiliz. Arkadan gelmiyorlar. Çok şükür gelmesinlerdi zaten. Şu ok işaretler yaklaştığı zaman bilin ki bize yakınlar. <clears throat> Onlar olmadığı sürece rahatız. Bak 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 geliyorlar yani. Ok işaretler görmeye başladı. Demek ki maksimum hızlar çok fena bunların. Bu motorlar uzun yolda iyi kurtarıyorlar. Virajlarda almam lazım o yüzden de. Maksimum hızımız eksik bizim. Bak bak adama bak lan, yapma Bale. Lan Christian Bale. Gonzalez. Lan her türlü eleman var bu yarışta da maşallah Gonzalez. Yollar uzun olmasın be. Yollar uzun olmasın. Çok hızlı gidiyorlar. Namussuzların motorlar çok hızlı. Alacağım seni lan. Virajda alacağım lan Bale. Yürü git. Aktör seni. Paran mı bitti? Hayırdır, ne işin var buralarda senin? Pislere inmiş ya. Zezevenk seni. Yürü git. Batman seni. Şşş. Eski Batman abimiz Christian Bale. Yanlışım yoksa. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ya. <laughs> Çok kötü oldu bu. O kadar mis gibi giderken çok kötü oldu bu. Şöyle şöyle. Evet, şimdi gazla. Süper. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Bu arada bu oyun acayip RAM yiyormuş. Bayağı RAM yiyor. Yani bende 16 GB RAM var. Ve arka şeyde internet tarayıcımda baya baya bir şey açık oluyor böyle. Ne bileyim 15 tane farklı sekme açık oluyor. Farklı sayfa aynı sekmede. Öyle olunca biliyorsunuz bayağı RAM yiyor. Oyunu ilk açtığımda böyle FPS'i düşmeye başladı. Düşüyor falan. Öyle bir durum olduğunda oyun sizde varsa aklınızda bulunsun. Her şeyinizi kapatıp öyle oynayın, daha rahat edeceksinizdir. Acayip RAM yiyor çünkü bu oyun. Ve birinciyim. Mucizevi bir şekilde. Şimdi ama çok yakın geldi bana. O yüzden uzun yolda beni alacak gibi. Vermem. Vallahi vermem. Benim değil mi? Vermem. Vermem. Gel. Gel lan. İçeriden de almaya çalışıyorum. Lan! Kaza yapıyordum az kalsa bunu geçirmeyeceğim diye. Şşt, hayır, çok fazla frene abandım be. Aa, içeriden girme. İçeriği kapat. İçeriği kapat Azat. İçeriği kapat. Hayır. Hayır. Lan adam her türlü geçiyor ya. Üstüne sürüyorum motoru yoksa. Hayır. Şu ikili benim başıma bela oldular. Gonzales de Bell. Bas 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 bas. Gonzales alacağım. Gonzales çekil önümden. Bak işte. Gaza bir yüklendi mi kalıyorum geride.
Ama şurası benim virajım. Belgium, kusura bakmayacaksın. Bu viraj benim yani. Biz satın aldık, evet. Bizim ismimize. Şuralarda güzel virajlar yaparak birazcık ara açsam finish'e doğru geçemeyecekler beni aslında. Mantıklı lan. Hadi virajlarda. Hadi Azat'cığım biraz ara açalım. Son yolda uçacağız çünkü. Eksi 300. 0 300. Biraz kötü girdim viraja. Çıkışım da ona göre oluyordu çünkü. Basbayağı iyi kullanıyorum lan ben, birinciyi zorluyorum. Vallahi bana helal olsun. İşte şu kötü oldu. İşte şu viraj çok berbat oldu. Baksana ne kadar zaman kaybettim ya. Neyse onlar da iyice yavaşladılar. Bas bas bas. Bas Azat. Bu motorla birinci geleceğim neredeyse utanmazsam. Evet 0700 oldu. Aradaki fark Mediamarkt. Hadi lan. Hadi. Bas. Hayır. Oh oh geçtim. Geçtim. Çarpmadan geçtim ama çok yaklaştılar bana. Kesinlikle bir saniyeden çok daha az. Yani yarım saniye falan farkımız var galiba. Ve şu anda çok hızlı geliyor arkadan. Namussuz çok hızlı geliyor. Hayır çarpma. Şşş. Christian Bale, Christian Bale. <clears throat> Başka türlü ne yapabilirdim? Korumaya çalışıyorum her türlü. Bu değildi be, bu değildi be, bu değildi. Geri sar, geri sar. Hadi. Geri sarma, açıl, açıl. Abi iyice, iyice şey yaptım ya. Bu ne? Böyle geri sarma mı olur ya? Hızlıca tepki vermez mi bir geri sarma? Bastığın anda tepki verir ya. Böyle geri sarma mı olur arkadaşım? Bir de açılmasını bekliyoruz geri sarma. Açılacak da biz basacağız yani. Böyle iş mi olur arkadaşım? Bak geçiyorlar. Hep geri sarma yüzünden ya. Ben en az ikinci olurdum şimdi. Bırak şimdi bunu ya. Allah Allah. Sinirim bozdu, geri sarmaya bak. 3000 kuruşçuk verdiler bana. Pislikler ya. Allah Allah. Sinirim bozuldu. Şu KTM'yi alayım, göstereceğim bunlara. Gel buraya KTM. Benden kaçamazsın. Daha iyisi var mıdır acaba bu fiyatı? 7, 7, 7, 9, 8, 3. Bakalım daha iyisi var mı? BMW. Ama bunlar dağcı motorları yapıyorlar genelde. Yok abi 15.000'e ben o özelleştirmeyle o motoru çok daha fazlasını gösteririm. Ducati 14.000 diyor. Yok yok yok. O fazla abicim. O para fazla. Oo kapalı diyor bir tanesi. 19.000. Abi KTM çok efsaneymiş ya. Bir moto ister misin? Yok artık 37.000. Ve KTM'den daha kötü. Acaba başka bir olayım var? Ben mi sadece o rakamlara kanmamak mı gerekiyor?
12.000'e. Fena bir şey değilmiş özelliklerde. Fena değil ama 20.000. Neyse ben çok uzatmayayım galiba. KTM'yi alayım. Suzuki'ye de bir göz atalım şöyle. 12.000'lik motor yok değil. Suzuki'cim. Kapalı. Açık olan da bizim işimize gelmez ki. Ne yapayım? Alıyorum ben KTM'yi. Yapıştırdım. Hadi bakalım. Al. Evet. 2000 kuruşum kaldı. Yarışa hazırım tabii ki de. Evet, varsayılan yap. Bunu yarışacağım artık. Bakalım deneyelim. Deneyelim. Oh yeah. Turuncu, siyah, kırmızı, beyaz ve başka renk var mı? Turkuaz gördüm azıcık. Bu kadar. 5 renkten oluşuyor galiba. 4 mü? 4 saydım sanırsam. Süper ötesi oldu. Şimdi süper ötesi oldu. Düzenle falan demeyeceğim. Direkt stok haliyle gideceğim. 2200 param var. Birazcık daha para biriktirip özelleştirebiliriz motorumuzu ama bunlar ileri dönük olacak şeyler. Şu 700 cc bir atlatalım. Üçüncü yarışa geçiyorum artık. O yarışta kesin birinci olacağım ama. Ne? Onun cc'si mi denk gelmiyordu yoksa? Abi kaç cc'ydi ki o motor? What the fuck? Ama bu çok kötü oldu şimdi. Allah Allah. Kaç cc'ydi o motor ya? Baksanıza bunlar yarışabiliyormuş bu yarışta. Ve Triumph bayağı efsaneymiş. Lan sen de bir sessize gelsene kanka ya. Çok ses yapıyorsun. Ah, Street Real. Tamam. Bir sonraki yarış için almış olabiliriz. Neyse devam edelim. Şu yarışı da yarışalım o zaman. Yine ilk 3'e girmeye çalışacağım. Bu haliyle de artık yapacak bir şey yok. Yani fren gücünün daha iyi olması ve maksimumuzun daha iyi olması bizim için büyük bir avantaj sağlayacaktı aslında. Geldik yepyeni bir pistimize. Zor mu kolay mı hep beraber göreceğiz, anlayacağız. İnşallah kolaydır. Hiç de değilmiş, o virajlara bak, o haritaya bak, o nasıl bir... Tövbe tövbe, öyle yol mu olur lan? Sarhoşken mi çizdiniz o yolu? Çekil French'i. Lan! Lan kötü, çok kötü girdim dedim. Hayır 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 hayır, sakın sakın. Bastır bastır bastır, gaza bas. Lan kahverengi. Johnson and Johnson. Hadi üçüncüyüm. İyiyiz. Maksimum hızımız yok. Bu eksik. Biliyorum ve fark ettiriyor. Her defasında fark atıyorlar bana uzun yollarda ki bu pist bayağı bir uzun. Baksana French'i ya. Adam French'i Mrench'i demiyor. Affetmiyor, götürüyor. Oo, böyle viraj mı olur arkadaş? Böyle viraja dışarıdan girmemiz gerekiyor ancak.
Hop, çok dışarıdan girdim. Böyle dışarısı olamaz. <laughs> Rossi kusura bakmayacaksın. Sen benim alana girdiysen onu göz almış olman lazım. Girme, girme. Bak Rossi'nin sonunu gördün Vettori. Bak. İyi laftan anlayan bir tipe benziyorsun. Lütfen. Kızdırma beni yani. Hop ottan mottan ama düşebiliyorum. Çık şuradan artık. Ceza vermediler Allah'tan. Ceza da veriyorlar böyle çayıra çimen çıktığında pist dışına. Hiç şansım yok bu yolda. Kesinlikle hiç şansım yok. Ve 3 tur. Maksimum hızımız daha iyi olması lazım. Başka türlü alamam yani bu motorları ben. Çünkü virajları kısmen toparladım ama gaza köklendiler mi beni geride bırakıyorlar. O neydi öyle ya? O neydi kız? Ne biçim bir viraj öyle ya? Ah, cezamızı yazdı. Basmamam gerekiyordu. Arkadakilere çok fazla bir ara açamadım. O yüzden hala tehlikedeyim yani. Hop. Sokun. Şşt, şşt, çok hızlı girdim çünkü. Böyle virajlar ben çok iyi dönüyorum ya. Hissediyorum çünkü bunu. Arabada da hissedebiliyorum bu virajları. Dördüncülük cepte. Frenchie. Sen mi kaldın? Ama süre cezamdan dolayı üçüncü gelemeyi, dördüncü gelemeyebilirim hala da. Arkamdaki çok yakın gelirse bana. Bas bas bas. Bas. Pişt. Lan. Lan ne yapıyorsun, çarpıp duruyorsun bana ya. İnsafsız çarp. Bak. Altına aldı resmen, çiğnedi beni. Böyle sarı ile dönmek lazım demek ki çiğnetmemek için kendimizi. Maviye bıraktın mı resmen üstüne çıkıyorlar, gördünüz yani. Frenchie, hey hey Frenchie, let's be friends together. Ha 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 ha. Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin sen? Çık. Ne dedin? Gel lan buraya.
Yok, bastım gidiyor ya. Oh, az önceki yazıyı okudunuz mu? Markayı BMW M4'te vardı CCD'de. Abrakovic miydi? Abragovic değil, İbrahimovic değil, Abramovic de değildi. Öyle onların arasında bir karışım bir şeydi o. O marka. Hatta bunlar şey yapıyorlarmış. Egzoz üretiyorlarmış. Egzoz markasıymış. Exhaust Systems. Anlaşılmayan ama sonu Ovic olarak biten Exhaust Systems. Çok yavaş gelmem gerekiyordu bu virajı, hatırladım. Yok yok, ben kaptım bu işi ya. Sağlam motorum olsa var ya, birincilik benim. Öttürürüm hepsini. Kesinlikle öyle. Siz de bunu hissetmiş olmanız lazım artık yani. Virajlarda hala da fena değilim. Evet, şu viraj benim. Şu viraj benim. Hala da çıkamam. Çıkamam, çıkamam. Evet, şimdi çıkabilirim. <clears throat> Birazcık kötü girdim viraja. Yoksa içeriden full gaz yağdırarak gidebilirdim. Ozzy. Ferodo. Champion. Champion motor blokları mı üretiyordu? Öyle hatırlıyorum. Hop. Yağdır abicim cezayı. Ver cezamı. Allah cezanı vermedi. Aa, vermedi lan. Vermediler. Oha. Ceza vermiyor ama geriden başlatıyor. Mantığa gel. Tam da çayır çimenden başlattı ya. Daha da geri gidemiyor muyum? Daha da gitsene. Yok, yine geriden aldıracak ben. Çuf diye şimdi. Almadı lan. Aa. Ama 2 saniye cezam verdi. Tamam, ondan almamış. Anladım hocam. Tamam, o da güzel. O da iyidir. Hiç yoktan iyidir. Biraz kötü girdim. Çıkamıyorum çünkü de. Kötü girdin mi çıkamıyorsun. Şemsiye gibi düşün yani bir nevi. Kötü girdim çıkamıyor. Bas bas çayıra çimene. Nasıl olsa ceza vermediler. Gözden kaçırabiliyorlar. Beni iyi takip etmiyorlar. Ki en çok beni takip etmeleri lazım. Çünkü ben çok pisliyim derken 4 saniye bir ceza verdiler şu anda. Ben 4 değil de 5 geleceğim gibi. Arkadaki adamla 4 saniyede farkımız yok çünkü arada. Daha azdır. Bu cezayı uyguladıklarında adam benden öne geçmiş olacak süre olarak.
Ver, burada da ver cezamı. Tamam, 4.5 olsun. 4.5 olsun, bizim olsun. Tamam. Salla kafayı. Ah KTM, ah KTM. Yaktın beni KTM. Bastım. Ah iyi, güzel. Güzel. Evet. Harika. Artık burada bölüm bitiriyorum arkadaşlar. Motor konusunda şey alabilirim. Tabii ki de önümüzdeki bölümde modifiye edeceğim. Ne kadar fazla like gelirse artık böyle devam edeceğim. Artık böyle bir kafaya sahip olacağım açıkçası. Hangisine daha çok like gelirse onu atmaya çalışacağım sık sık olarak. Az like gelenler çok izlense bile bundan sonra atmayacağım. Böyle de söylemiş olayım. Zaten bununla ilgili yakında bir video çekeceğim, böyle vlogumsu sizinle konuşabileceğim. Uzun zamandır sizinle yüz yüze böyle bir samimi bir şekilde oturup konuşmadığımı hissediyorum. Böyle bir şey yapmaya ihtiyacım var benim de sizin de. O yüzden böyle bir şeyler anlatırım uzun uzatıya, her şey orada. Bu bölümde bunu bitiriyorum artık. Bir dahaki bölümde dediğim gibi maksimum hızına ve fren gücüne yüklenerek modifiye edeceğimi düşünüyorum Monster, çünkü 700 cc'lik yarışmalarımız daha var. Ve bunun için bir yeni motor almak çok daha maliyetli olur ki KTM'yi aldık boşu boşuna, bilmiyorum. Belki de onu satabilirim. Belki de bir sonraki yarışmalar için saklarım. Hiç belli olmaz. Sizden de ayrıca tavsiyeler bekliyorum. Ne yapalım ne edelim tarzında, nasıl ilerleyelim gibisinden. İzlediğiniz için teşekkürler. Kaç kere dedim bilmiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeni misiniz? Abone olun ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.